Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bir canlı yayında daha yine karşı karşıyayız. Bu hafta bahsettiğimiz gibi yine kitap tanıtımımıza devam ediyoruz. Mustafa Sakarya hocamızın ikinci kitabını tanıtacağız. Bu kitapta beyin gücüyle ilgili ve bir de anıları var. Diğer kitabı şiir biçimindeydi. Bu kitabı özellikle 190 sayfa hikayeler biçiminde aslında anılarını anlatıyor. Yani bu anıları okuduğum zaman, baştan sona kadar okuduğumuzda şunu gördük. Mustafa hocamız aslında edebi bir şahsiyet olduğunu fark ettim ben. Bunun yanında bir de meşgul olduğu bu ruhlarla ilgili, beyin gücüyle ilgili, büyülerle ilgili çalışmalar da var ama bunun püf noktalarını da en son kısımda 70-80 sayfalık kısımda bahsetmiş. Buraya kadar yani asıl bizim ilgi alanımızın içerisinde olan, yani Gezdevi, Hadim, Konya, bu bölgelerle ilgili anıları çok canlı, çok ilginç cümlelerden oluşuyor. Bu dikkatimi çekti. Daha önce Mustafa Sakarya hocamızın kim olduğunu söylemiştik ama mini bir hatırlatma yapalım. Konya, Hadim, Gezdevi ya da Koralan köyünde 1932'de doğuyor. Daha sonra Konya'dan Koçarlı yani Söke Bağarası'na geliyor. Bu yaşam çizgisi bu doğrultuda. Bu Ege bölgesinde tanımayan yoktur. Yani kime sorsanız Bülbül Hoca kimdir diye size hemen açıklar. Evet, bu kitapta da şöyle başlangıç var. Sene 1997 bir ilkbahar günüydü. Penceremin önüne oturdum. Yemyeşil ovaları, allı güllü dalları, çiçekten çiçeğe uçan kelebekleri seyrederken uyumuşum. Ve kısacık uykumda şöyle bir rüya gördüm diyor. Bu rüyada öbür dünyaya gidiyor ve orada Zebani buna soruyor. Ne için geldin buraya, neye geldin diye. Orada şöyle diyor, 43 ile 97'nin arasını koy, tekrar geri gel diyor. Yani sen erken gelmişsin aslında. Ne işin var burada diye. Sonra Zebani onu gerisin geri gönderiyor. 43 ile 97'nin arasını dünyaya koy derken bunu kendi içinde, yani 43'te doğduğunu, 97 yılında da bunları toparlamaya başladığıyla ilgili bir düşünceye varıyor. Yine burada küçük yaştan beri yazdığını fark ediyoruz. Özellikle dikkatimi çeken şeylerden birisi. Mart 9, yaş 9. Ben düşümde göğe uçtum, gökte yemek yedim, ata bindim diye devam ediyor. Yani bunu not almış o dönemde.
Yani o dönemde bunları not almış, gördüğü rüyayı yazmış oraya. Diyor ki bugün 10 Mart Çarşamba, okula öğretmene kızdım, içimden ona kötü şeyler söyledim diyor. Halamın oğlu Hasan Orhan'a söyledim. O da bana öğretmene kötü gözle bakma, bakanın dilini enseden çekerler dediler diyor. Sonra pişman oldum, özür diledim diye devam ediyor. Yine başka bir gün 11 Mart Perşembe, yani günü gününe de günlük tuttuğunu fark ediyoruz hocamızın. Bugün ben Kızılbük'e gittim. Lale çiğdem topladım. Öğleyin Zülfü İsmail geldi, beni evlerine götürdü. Orada gümpül ezmesi, pekmez bitkini yedik. Orada küçük dereye indik, söğüt föttüğü çıkardık demiş. Şimdi burada arkadaşını söylemesi, lale ve çiğdem toplanmış olması, bir bahar gününün olması, ondan sonra o dönemde yine patates yani gümpül ezmesiyle ilgili, hatta söğütten ki biz orada o bölgede söğütten hüttük deriz biz buna, ya aslında bir düdüktür, onu bahsetmiş. Bütün bunlar hep folklorik açısından çok değerli olduğunu düşünüyorum. Daha sonra köyle ilgili Gezdevi Köyü'nün şöyle mektebi yani okulunu çizmiş, üstünde yuvak olduğu, toprak bir dam olduğuyla ilgili. İnce uzunca yapılmış, üzeri toprakla kapatılmış taş ve çamur örme bir bina diye buraya bahsetmiş. Devamında anılarından bahsediyor. Burada çok ilgi çeken aslında sırf bunun üzerine bir makale yazılabilecek bir sayfa okuduğumda çok şaşırtıcı geldi. Bunu kulaktan kulağa biz hep duyardık. Yani babasının, Bülbül Hoca babasının ağaçla ilgili muhteşem çalışmaları olduğunu, yani su doldurmayla ilgili, su kaplarıyla ilgili ve bunun yanında başka terazidir vesairedir. Onu daha önceki anlatımlarımızda gördük ama burada ayakkabı yapmış. Yani bildiğimiz ağacı oyuyor ve bir ayakkabı şekline getiriyor. Hatta onu siyah boyayla boyuyor. Böyle tıkır tıkır giyiyor. Gayet harikulade ve herkes tarafından diyor çok beğendi. Çünkü hiç kimse de diyor ayakkabı yok. Yani bu ayakkabının olmadığı bir ortamda ağaçtan bir ayakkabı çok şaşırtıcı. Gerçekten ilginç bir şey. Bir de özellikle Gezdevi ile ilgili şeytan koyağı dediğimiz, sararmıt dediğimiz bölgeler var. Hani böyle cinlerle ilgili korkutucu hikayeler var. Bunu görüyorum. Bir de Bolat'ta şöyle bir yer varmış. İşte oraya gittiğin zaman Mezarlıkta ateş yanarmış filan söylentiler olur. Yine pek çok mezarda bu söylentiler olur. Bunun üzerine Bolat Yaylası'na gidiyor. O Bolat Yaylası'na gittiği zaman oradaki birkaç arkadaşıyla beraber bakıyor ki yine bahsedilen yerde ateş yanıyor gerçekten. Oraya ben diyor işte gittim, cesurca gittim, okudum. Çünkü zaten o ruhanileri hep merak ediyordum başımdan sonuna kadar diyor. Gittim ne olacak diye vardım diyor. Ortada hiçbir şey yok ama orada bir alev gibi bir şey var diyor. Elimi uzattım diyor. Yani elime bir şey yanmadı diyor. Sonra anladım ki aslında diyor orada fosforlu bir alan varmış diyor. O fosforlu alan bir ateş alev görünümündeymiş diyor. Onu anlıyorum. Evet, biz de çok küçükken bunları dinlerdik. O da ilginç. Yine kurtların saldırısıyla ilgili bir anısını anlatmış. Ava gidiyorlar. Ava gittikleri zaman uzun, yani bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Diyor ki Sovekinliği, içeri alan davulcunun ekinliği, çiftlikleri aşarak Sarınç Yaylası'na vardık. Sansarın izi bir taş deliğine girdi. Deliğin ağzına dumanlar verdik. Biz bunlarla uğraşırken vakit 16'yı bulmuştu ama diyor hemen geri gelmeye çalıştık. Akşam olunca diyor korkmaya başladık. Yenicebele'nin Demirkapı mevkisine geldik ama diyor açlık ve susuzluk bizi fena yordu diyor. Az ileriye gidince diyor kurtlar gelmeye başladı ve ağaca tırmandık diyor. Bu ağaçta diyor gecenin belli bir saatine kadar artık aşağıda diyor 12 tane kurt vardı diyor. Bunlar yemesin, aynı zamanda üşüyoruz diyor. Hem üşümemek için hem de kurtların korkusundan ağacın kendi içinde yukarı aşağı inmeye başladık. Diğer arkadaşım var diyor. O da diyor çok korktu, öleceğiz diye. Neyse diyor bir okumak aklıma geldi diyor. Ben de dua okudum diyor. Tam o sırada nereden geldiyse bir tane eşek geldi diyor. O eşek gelince kurtlar o eşeğin peşine düştü ve o eşeği kurtlar parçaladı, yedi. Böylelikle biz de oradan kaçtık, değirmene ulaştık. Değirmenden de karnımızı doyurdular, bizi köye yetiştirdiler diye bunu o şekilde bahsetmiş. Bu da ilginç bir anekdottu gerçekten. Daha sonra askere gidiyor. Askerliğiyle ilgili anları var. Yine özellikle Hazreti Ademi ile ilgili, kavaklarla ilgili pek çok anıları var. Hatta orada karşılaştığı bazı kimseler var. Bunun Hızır mı olup olmadığı ile ilgili düşünceleri var. Yine annesinden ve babasından duymuş olduğu hikayeleri, kıssaları da kitabına alıyor. Bu arada Jojo'ya çok teşekkür ederim. Aleykümselam Ali Teke kardeşim. Bizden de selamlar, hürmetler. Çok teşekkürler, memnun oldum. Ve sonra sene 1961 bir sonbahar günüydü diyor. Kış aylarında Tire'nin Akyurt köyüne geldik. Burada diyor çalışmaya başladık. Zeytinlik bahçesi için uğraşıyoruz diyor. Ama bizi bir mağaraya verdiler diyor. Çünkü kimse evine almak istemiyordu. Kırlı diyorlar diyor. İşte gidin bahçede çalışın dedi. Biz de diyor bir mağaraya gittik. O mağarada çalışmaya başladık ama diyor her geldiğimizde diyor eşyalar değişiyordu. Şöyle cinili mağara diye göstermiş. Her geldiğimizde eşyalar değişiyordu. Zaten ben bu ruhaniler çok merak ediyordum ama yani insan da ürpermiyor değildi diye anlatıyor. Oradaki çevre köylere falan söylüyorlar. Hiç kimse inanmıyor. Ama sonradan birisi diyor ki ya burası zaten tehlikeli bir yer. Siz burada ne işiniz var diye söylediler diyor. O köyle ilgili Çıldır Mehmet'in oğlu diyor Mehmet Ali'yi de yanımıza alarak yolda giderken anlattığımız cin sözlerine hiç inanmıyordu. Akşam üzeri mağaraya vardık. Mağaranın içini çalışarak nasıl ördüğümüzü gösterdik diyor. Barınacak yer olmadığı için böyle yaptık diyor. Ve oradaki köylerle ilgili isimler veriyor. Aslında o köyle ilgili, Tire ile ilgili de bir belge olarak kalmış olduğunu görüyoruz. Yine bir anı şehit ruhlarla ilgili bizim o bölgede Çıbık'ın üst kısmında anlatılan Etçi Bakı'yla ilgili anlatımlar var. Babasından dinlediği Hazreti Ademi ile ilgili bilgiler var ve bu şekilde devam ediyor. En son hicret diye başlamış. 1964 Mayıs ayının 3'üydü. Hicret benim için kurtuluş yolumdan bir denemeydi. Sabahleyin evimin eşyalarını toplayıp paketledim. Yollarımız karla kapalıydı. Bozkır yolu yaya açıktı. Eşyalarımı taşımak için komşulardan iki merkep buldum. Bir tek odanın ne eşyası olacak ki diye devam ediyor. Hanıma seslendim. Eğer istemiyorsan göçten vazgeçelim dedim. Hanım ise dedi ki yola çıktık, artık geriye dönüşü olmaz. Hayırlısı Allah'tan dedi ve yola devam ettik. 2 saat süren yolculuktan sonra Bozkır'a vardık. Oradan otobüse eşyalarımızı koyduk ve Bozkır'dan ayrıldık diye devam ediyor. Hüzünlü bir ayrılışı anlatıyor. Devamında Bülbül Hoca gurbet ele dayandı. Gurbetin ekmeği hazır mı sandı? Yüksekten uçarken engine kondu. Bunları düşündükçe hüzünlenirim diye bir şiir eklemiş oraya hocamız. Sabaha karşı Söke'ye iniyor. Eşyalarınızı bir çay kenarına koyduk diyor. Çocukları da üzerine oturttum. Kendimse yol kenarında dikeldim kaldım. Nereye gitsem ne yapsam hiç bilmiyorum diyor.
Öğleye kadar burada bekledim diyor. Burunköy'üne gitmek istiyorum diyor. Söke çayı içindeki garaja bir tek iki tekerlekli tek atlı bir araba geldi. Hemen yanına koştum. Arabacıya meselemi anlattım ve Burunköy'ün yoluna revan olduk. Çerkezköy'ü denilen 8 hanelik bir viranelik köye göçümüzü indirdik diyor. Çerkezköy'de bizi komşularımız çok iyi karşıladılar diyor. Onlara her daim dua ediyorum. Allah bütün mallarını artırsınlar, Allah razı olsunlar diye Çerkezköy ile ilgili bir yazı daha var. Onu da belirttik. Sonra devamında hicretimin yıl dönü diyor. Orada işte artık bazı haller oluyor. Bu ruhanilerle tanışmaya başlıyor. Derken nezarete düşüyor. Nezarette Arap Hoca diye biriyle muhabbet ediyor. Koçarlı ilçesinde Arap Hoca adıyla bilinen Süleyman Aypak'ın zindan ziyaretiyle ilgili bir atıf da var. Yani bütün bu isimleri söylüyorum ki aslında bu konuyla ilgili bir araştırma yapan varsa bu bir belgedir, bilgidir. Bir kenarda dursun diye bir taraftan da ekliyorum arkadaşlar. Sonra bunun kitaplarını yasak olduğu için ortadan kaldırıyorlar. Hepsini bir çuvala doldurup yakıyorlar. Sonra tekrar yeniden bu ruhanilerle ilgili çalışmalar yapıyor. Büyük gayret ediyor. Daha sonra ruhaniler konusunda gayret yani epey üstad oluyor. Belli bir seviyeye ulaşıyor. Jojo teşekkür ederim. Sağ olasın. Selamlar bizden, Türkiye'den. İkinci bölümde ruh ve manevi hastalıklarla ilgili bölüme değinmiş. İnsan, melek nedir, ne değildir, cin nedir, şeytan nedir, rehim büyü nedir? Ondan sonra manevi hastalıkları nasıl tedavi edilir? Hasta okumanın, nüsha yazmanın yasaklığı varmışmış bir dönem. Daha sonra serbest bırakılmış. Ruh çağırmanın formül ve şartlarını vermiş. Aleykümselam Vahid Hocam. Teşekkür ederim. Selamlar, hürmetler. Ruh çağırmanın formüllerini vermiş burada. Diyor ki, çok ilginç geldi, ben de baktım. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'i yanlışsız bileceksin. Kimsenin gıybetini yapmayacaksın, haram yemeyeceksin. Hiçbir canlı varlığı öldürmeyeceksin. 5 vakit namazını kılacaksın. Bir de her gün yatacağın vakit 307 ayet Kur'an okumak. Bütün bunları yaparsan diyor ruh çağırabilir ve şifa için kullanılabilirsin diyor. Ama diyor bunları iyi yapmazsanız diyor şeytanın ve insanların maskarası olabilirsiniz diye öyle bir püf noktası da söylemiş. Yine ruh çağırmanın formüllerini vermiş burada. Cifir ilmini bilmeleri gerektiğiyle ilgili özellikleri de belirtmiş. İşte ruh nedir, nasıl olur, nelere dikkat etmek lazım diye belirtiyor.
Asıl bu kitabın ben okuduktan sonra şu bölümünü özellikle bir kenara not ettim. Diyor ki, yalan söylemek çok günah deniliyor. Niçin ve neden diye bir soru sormuş. Cevabında şunu demiş. Çok ilginç geldi, şaşırtıcı geldi. Diyor ki, insanın ağzından çıkan bir söz beyin gücü ve ışınları ile çıkar. Kalbin programlanması ile dalga dalga yükselir. Eğer ki ağızdan çıkan söz asılsız ise şua ışınları arasında dolaşır. Girecek hiçbir yer bulamayınca o sözü söyleyen kişiye döner. Söylenen o söz asılsız ve yalan olduğu için insan beyninde yalanın programlanması olmadığından yeniden beyin hücrelerine girer. O sözü söyleyen kişiye o yalanı yaşatır. Bu bir gerçektir demiş. Riyazü's Salih'inde sayfa 259'da belirtmiş. Hatta şöyle demiş. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar demişler. Her türlü küfür ve malayani sözlerle aynıdır şeklinde söylemiş. Yani aslında bu döngü ağzımızdan çıkan her şey boşa gitmedi ve geri döndüğüyle ilgili belirtmiş. Zaten bununla ilgili de bir hadis var. İnsanoğlu kınadığı bir şey başına gelmedikçe bu dünyadan ayrılmaz diye de bir hadis var. Bununla da ilgili aslında örtüşmüş oldu. Sonuç olarak şöyle diyoruz. Evet, bununla ilgili bir cümlede ben ekledim. Bu Kirlian metodu deniyor. Özellikle Rusya'da bu konuyla ilgili fotoğraflarını çekiyorlar. Yani insanların bir ışık dalgasından oluştuğunu, işte alında, boğazda, göbek üstünde ve aşağı doğru noktalarda şua dediği burada ışık dalgalarıyla oluşuyor ve bu ışık dalgalarını fotoğraflamışlar. Kirlian metodu diye. Bununla ilgili internete bakarsanız pek çok bilgi ve belge de bulabilirsiniz. Emin Beyli Muhammed, teşekkür ederim. Selamlar bizden, sağ olasın. Şunu da belirtelim. Yani bu tekniklerle ilgili söyle ağzımızdan çıkan her şeyin bize geri dönebileceğiyle ilgili de yani aslında biz bir beden, yani bir beden hayatımız var, bir de ruh halimiz var. Ruh ve bedeni birlikte sağlıklı tutma üzerine. Yani bedeni sağlıklı tutmak için güzel gıdalar, yani gerekli gıdaları alıyorsun ama ruhla ilgili, ruhu ayakta tutmayla ilgili herhangi bir çalışma olmazsa o ruh bozulur. Bu da şununla ilgili, yani kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olurla örtüşüyor. Sonuç olarak şöyle diyelim. Bu kitabı anlayarak, inceleyerek okursanız size büyük bir dünya hayat açacaktır. Bu meyanda ölümden ötesi hayatınıza ışık tutacaktır.
Bu yazıları kendinize yarayan, kendinize lazım olanlardan alın, geriye kalanları, abur cubur olanları bırakın. Madem bu kitabı baştan sona kadar okudunuz, bütün sadece kendini hayatını yazmış diye düşünmeyin diyor. İçerisinde yazdıklarımın hiçbirisinde riya yoktur. Bunlar gerçektir. Bunlar benim yaşantımdır ve aynı yaşantım, yani bu yaşadıklarım da size bir örnek olsun diye yazdım diye kaleme aldım diye belirtmiş. Bugünlük de bu kadar sevgili arkadaşlar. Beni izleyip takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kitaplar serisini bugün burada bitiriyoruz. İnşallah haftaya bu saatte tekrar başka bir konuğumuzla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.